Evet. Videomu seyreden herkese merhabalar diyorum. Ben Ayşemine Çıkış, e, Instagram hesabım et pembe nokta yumak iki k ile. Yüklediğim iki short videosunu saymazsak ilk YouTube anlatımlı video tecrübemle baş başayız. Tek başıma olmama rağmen sanki böyle, e, tıklım tıklım dolu bir sahnede gibiyim. <laughs> Öyle hissediyorum yani şu anda. Şimdi benim amacım, e, amigurumi'yi elimden geldiğince herkese öğretebilmek, anlatabilmek. Etrafımdaki herkesten işittiğim, e, cümle genelde ay işte ben de öğrenmek istiyorum, bana da öğretir misin oluyor. Tabii ki öğretirim. Niçin öğretmeyeyim yani? Şu zamanki hayat pahalılığında her, te-, her şey ateş pahasıyken herkes kendi bebeğine, çocuğuna, kendisine en uygun şekilde örebilsin, üretebilsin. Eğer ki başarabiliyorsa satabilsin. Çünkü ben bu işin satış kısmını pek beceremiyorum. <laughs> Yani becerebilenler tabii ki satabilsinler diye bu videoları çekmeye çalışacağım sizler için. Her videoda değişik teknikler anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince, kendi bildiğimce. Bildiğim teknikleri biraz da araştırarak örgü tekniklerini öğretmeye çalışacağım. İlk iki shorts videomda sık iğnenin iki değişik şeklini göstermeye çalışmıştım kısa olarak. Biri çapraz sık iğne, diğeri ise düz sık iğne tekniğiydi. Genelde, e, öğrenme şekline göre herkes elinin alışık olduğu sık iğne şeklini kullanır. Ben genelde düz sık iğne tekniğini kullanıyorum. Elim ona alışmış ama bazı iplerde çapraz sık iğne tekniğini kullanmak daha güzel ve deliksiz bir örgü elde etmemizi sağlıyor. Daha muntazam oluyor yani. Eğer eliniz sık iğne, yani sıkı değilse, gevşek bir örgü örüyorsanız çapraz sık iğne tekniğini kullanmanızı öneririm. Daha düzgün oluyor ve alttan elyaf görünme problemini ciddi anlamda ortadan kaldırıyor. Şimdi çapraz sık iğne, e, örüldükten sonra örgüde bir çarpı, çarpı işareti gibi görünüyor. Düz sık iğne ise V şeklinde görünüyor. Şimdi biz bugün çakma sık iğne tekniğini öğreneceğiz. Yani yalancı sık iğne, tekli trabzan, bunların hepsi söylenebiliyor. Teknik adı tekli trabzan. Half double crochet olarak geçiyor. Ve amigurumi tariflerde H D C sembolü ile gösteriliyor.
Şimdi isterseniz biz bunun anlatımına geçelim. Sık iğne tekniğinde, normal sık iğne tekniğinde biliyorsunuz bir tane zincir çekip yukarı çıkalım. Bir göstereyim. Nasıl yapıyorduk? Üzerine ipimizi almadan direkt ilmeğe batıp ipi çekiyorduk ve üzerine dolayarak ipimizi alıyorduk. Bu düz sık iğne tekniği. Yine ipimizi almadan üstüne diğerini de göstereyim. Çapraz sık iğneyi. İpimizi almadan üstüne yine ilmeğimize batıyoruz. Ama bu sefer ipi üst kısmından değil de alt kısmından dönerek aldığımızda çapraz sık iğne yapmış oluyoruz. İpimizi çıkardık. Şimdi bunlar sık iğne teknikleri. Şimdi biz tekli trabzan öğreneceğiz bugün. Bir tane zincirimizi çektik, üste çıktık. İpimizi doluyoruz tığımıza. Az önce dolamadan yapmıştık, o sık iğneydi. Şimdi ipimizi doluyoruz. İlmeğimize batıp ipi çekiyoruz. Ve ne oluyor? üç tane ilmeğimiz oluyor tığımızda. Ve bunların hepsini ipi alarak bir kere de çekiyoruz. İşte bu e, half double crochet, yani tekli trabzan, çakma trabzan, yalancı tra-, yalancı sık iğne, çakma sık iğne, her neyse işte her şey, e, üçü de söylenebiliyor. Ama genelde teknik olarak tekli trabzan. Üzerine alıyoruz. İlmeğimize batıyoruz. İpi çekiyoruz. üç tane ilmeğimiz oluyor tığımızda. Hepsini bir kere de çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. İlmeğe batıp ipimizi çekiyoruz. üç ilmeği bir kere de çekip alıyoruz. Bir kere daha gösteriyorum. üç ilmek oldu. Bir kere de çektik aldık. Daha yakınlaşırsak ipimizi, tığımıza, ilmeğimize doluyoruz. İlmeğe batıp ipi çekiyoruz. üç tane ilmeğimiz oluyor. İpi dolayıp üçünü hepsini bir kere de çıkartıyoruz. İpi doluyoruz. İlmeğe batıp ipi çekiyoruz. üç ilmek.
Tığın başına ipi dolayıp bir kere de hepsini çekiyoruz. İşte tekli trabzan, çakma sık iğne, yalancı sık iğne. Son olarak tekrar gösteriyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimiz oldu. Üstüne doladık ve hepsini bir kere de çektik. İşte tekli trabzan bundan ibaret.